Ondan önce bir hikaye anlatmak istiyorum sana. Bize ilham veren bir hikaye bu. Düşünün, havalı bir plazanın toplantı odasındasınız. Birazdan çok gergin bir toplantı başlayacak. Gergin toplantılar öncesi ne yapılır? Böyle ortamda biraz ısındırma konuşmaları yapılır. Yine bir ısınma konuşması başlıyor. Konu futbol. Hafta sonu yapılmış bir derbi maçı üzerine kritik yapılıyor. Şimdi konu futbol olunca, derbi maçı da olunca tabii böyle jargon biraz değişiyor ortamda. İşte için içine biraz argo, hafif böyle dokunduran küfürler diyelim. Biraz da cinsel imalarla dolu bir jargon başlıyor ortamda. Masada taraftarlar var tabii. Tansiyon yükseliyor, yükseliyor, yükseliyor. Böyle bir ısınmış bir ortam. Sonra aralarından bir tanesi fark ediyor. Şşt, beyler, aramızda bayan var, ayıp oluyor ya. Bütün herkes toplantıda o bayan dedikleri kişiye bakıyor. Toplantının tek kadın yöneticisi o bayan. Başını önüne eğiyor, hani bir şey demiyor falan. İçlerinden bir tanesi yine bir mahcubiyetle, ya hanımefendi kusura bakmayın, işte bizim şeyimiz bu, böyle hani erkek muhabbeti biliyorsunuz falan. İsterseniz dışarı çıkalım ya da siz dışarı çıkın isterseniz, bu devam edecek gibi görünüyor diyor. Hikaye burada. Şimdi ben bu arkadaşıma, yani toplantıdaki kadın yönetici arkadaşıma bu hikayeyi dinledikten sonra arkadaşıma sordum. Ne hissettin o anda diye. Kadın yönetici zaten mühendislikten gelme, <laughs> bir erkek mesleğinden gelme ve kendisi şey dedi, ben zaten bunlara üniversiteden beri alışığım ama her seferinde dışlanmış hissediyorum. Evet, dışlanmış hissedilmek gibi bir durum var. Ben kendime sordum, ben olsam hani Şule olarak böyle bir durumda ne yapardım diye. Yani bana hitap ettikleri şekliyle bir bayan olarak o toplantı odasında kalmaya devam mı ederdim, dışarı mı çıkardım? Ya da kadın olarak lütfen yanımda böyle şeyler konuşmayın, rahatsız oluyorum şeklinde mi bir tepki gösterirdim? Yoksa hani hanımefendi imajımı koruyup böyle hani hiçbir şey duymamazlıktan gelip işte yüzümü kızartıp önüme mi bakardım? Yoksa böyle delikanlı kadın gibi maç muhabbetine katılıp hani ortamda böyle bir şey mi, adaptasyon mu sağlamaya çalışırdım? Ya da erkek gibi kadın. Yani bunların hepsi iş dünyasında kadının etiketleri Kerem. Bir parantez açayım. Erkek gibi kadın olarak takılarak şöyle mi derdim? Beyler ne oluyor ya? Bırakın bunları da adam gibi toplantımıza devam edelim. Bunların hepsini yapmak mümkündü. Ben bu hikayeyi tabii ki de bir iletişimci gözüyle dinledim ve ondan sonra bir farkındalık yaşadım. Farkındalık şuydu. Ya biz iş yaşamında, hani bir de bizim iş yaşamlarımız da, şirketlerimiz de hani steril şirketler, hijyen şirketler. İş yaşamında bu ayrımcı dili ne kadar yoğun bir şekilde kullanıyoruz. Ayrımcı dil, kelimeler, ifadeler, hatta beden dili ne kadar yoğun bir şekilde bizim iş yaşamımızda var oluyor.
Ofise geldim Borusan'a, arkadaşlarıma anlattım, iletişim ekibinden arkadaşlarıma. Böyle bir durum var, böyle bir şey yaşadık, anlattı bana gibilerden. Herkes evet ya bu da var, bu da var, bu da var. Her konuda bir ayrımcılık ifadesi mevcut. Borusan'lı arkadaşlarımıza sorduk, binlerce insana maille. Bir mailler geldi, işte yüzlerce kelime, yüzlerce ifade, yüzlerce davranış stili. Biz ne yapmalıyız bununla ilgili derken işte bunun üzerine Sevgi Dilde Başlar hareketi inşa edildi. Bu hikaye bize ilham verdi.